Evet, şimdi dün aldıklarımızdan neler denesek. Ben benim aşık olduğum o fondöteni alayım da başka hiçbir şey istemiyorum.
Yok yok.
Yüzümüz nemli. Bunları isterseniz sizin için linkleyebilirim.
Benim, benim yapmayacağım bir şey yok. Yapmayacağım bir şey yok.
Anne yayındayım.
Aa, büyük babam yukarı geliyor. Yok, gitmedi yukarıya. Yayındaymış.
Ne yapacak ki burada?
Burası sıcakmış.
Anne kaloriferleri açsana. He, hala üşüyor. Tamam, linkleyeceğim bunları. Ben fondöteni kullanırken hiç gözaltı kapatıcısına ihtiyaç duymadım biliyor musunuz? Aşırı etkili. Ama gözaltı kapatıcısı aldığımız için onu da deneyeceğiz yani. İlk telefonumu on dört yaşımda aldım. Hayır, telefonlarınız problem değil. Tabii ki bu yaşınızda, on yaşınızda bile telefonunuz olabilir. Ben kendime olanı söyledim. Şimdi şey diyorum ya mesela şu anda ben iPhone kullandım dedim. Sonra herkes oha keşke ben de falan yazıyor misal. Örnek veriyorum. Ben de dedim ki işte en güzelleri daha güzelleri sizin olsun dedim. Fakat şöyle bir şey. Aa!
Yine mi gözüne <laughs> soktun onu?
Bu gözüme bir gün kör edeceğim. Hı. Fakat şöyle bir şey ki ben zaten dedim ki TikTok'a ilk başladığım zaman bile benim telefonum yoktu. Annemin telefonunu, arkadaşlarımın telefonunu kullanıyordum. Hatırlıyor musun? <laughs> Annem de o zamanlar çok böyle bilmiyor, tamam mı, sosyal medya. Gerçi hala bilmiyor. Şey diyordum ona, yanlış şeyler mi yapıyorsun sen? Öyle böyle annem için telefon kullanmak böyle böyle yanlış bir şeydi o zamanlar. Tabii bunu aştık. Mesela hatta bir YouTube videom var. Anneme şey diyorum. Hamileyim anne. Hamileyim şakası yapıyorum yani. Annem o YouTube videomda şey diyor bana. Eski kötü şeylere mi başladın falan filan. Aslında eski kötü şeyler de akşam yediden sonra eve gitmek. Yani eve geç gitmek. Bunlar misal.
Burcun ne?
Burcum Oğlak.
Sen bana küçükken hep burcum ikizler diyordun, biliyor musun?
Ben mi? Şey, yükselenim ikizler. Teşekkür ederim ayıcığın için. Ne giyelim ya? Yeni bir tane bir şeyler aldım. Onlardan göstereceğim. Onları giydirin, tamam mı? Siz seçeceksiniz. İki tane kombin vereceğim. Siz seçeceksiniz. Ama ne olur benim istediğim olsun. Tamam mı?
Siz seçin ama benim istediğim olsun.
Evet, şimdi uzun zamandır far sürmeyen bu ne?
Aa, ayıcık geldi.
Teşekkür ederim. Far sürmek için fırçalarımdan far fırçamı... Ben buradan nasıl far fırçası ayıklayacağım?
Omzuna ne oldu mu?
Evet, vücudumda şişlikler var. Sebebini bilmiyorum. Bak Ravza burada da çıkmış.
Beni korkutuyor. Burada da var.
Aa, burada da çıkmış. Hastaneye gideceğim bakalım. Bana şey getirir misin aşağıdan?
Hemen.
Tamam, bir tane normal far fırçası, bir tane dağıtma fırçası. Uf, çok fırçam var ya. Çok sıkıntı, tel toka buldum lan. Hı, dağıtma fırçası buldum. Dur bakalım. Buldum. Arkadaşlar bakın, benim bir tane bluetooth'lu kulaklığım var. Teşekkür ederim hediyen için. Bu aslında kışlık bir kulaklık ama aynı zamanda bluetooth'lu, biliyor musunuz? Bakın burada düğmeleri var. Bunu kullanamıyorum. Unutuyorum hep. Evet, şimdi farımı seçin, tamam mı? Yeni aldığım fardakini kullanacağım. Bunda çoğu pembe tonları. Bunda çok pembe tonları da var. Ama şurada bir tane şurada bak açık renk, bunu baz olarak zaten kullanacağım. Bir tane şurada kahverengi var, şurada var, şurada ve şurada var. Şimdi bu bir, bu bir, bu iki, bu üç. Bir mi, iki mi, üç mü? İlk gördüğümü yapacağım.
Ben bazı sürerken siz de yazın. İlk gördüğümü yapacağım. Bakmıyorum şu an kameraya asla. Fırçamı biraz ıslatmam lazım. üç diyorsunuz. Yani bu muydu üç? Turunculu olan mı? Çok turuncu ama ya. Hadi bir daha. <laughs> Kiremit olan mı? Tamam kiremit. Siz ne derseniz o. Turuncu olan. Tamam üç. Herkes üç diyor zaten. İlk gördüğümü geç yani. Fırçamı iyice ıslatıyorum. Aynı zamanda temizlenmiş oluyor tabii ıslak mendille. Islatmak benim için şey gibi daha. Daha pigment falan fazla veriyor. Ya bu omzum çok kızarık her göre. Islatmak benim için şey gibi daha. Daha pigment camını açmış. Daha soğuk yani de. Sonra dersin aşkım.
Ama derim. <laughs>
O zaman başlıyorum. Bunu baz olarak süreceğim dedim.
Aa dün aldığınmış. Aa Berkay abi ayıcık attı.
Hangi Berkay?
Aa Berkay.
Çocuğum benim.
Hangi Berkay? Ses gitti diyor herkes.
Ses gitmedi bak buradayız.
Herkes ses yok yazıyor. Bak Berkay abi çikolata da atıyor.
Gerçekten canım nasıl çikolata çekti. Dolapta var mı?
Şey var, rulo kat var. Şey, Ülker çikolata tablet var.
Evet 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 evet.
O şey ya, fotoğraflı.